Merhabalar. İkinci videomu böyle rahat rahat yağmur yağarken dışarıda evde çekmeye karar verdim. Saçma sapan bir şey olabileceğini biliyorum. Kafam güzel mi? Eh. Geçenki defa değil. Ama fena da değil. Bugünkü ürünümüz bir vodka. Bir Fransız vodkası. Tigre Blanc diye geçiyor kendisi. Bu arada size bahsetmiştim bir önceki videomuzda. Şey demiştim. Yani bir dahaki ürünün ne olacağını ben de bilmiyorum. Şu anda çekmek istedim ve çekiyorum açıkçası. İlla viski olması veya hani rom cin olması şart değil. Bugünkü ürünümüzü saygıdeğer Tigre Blanc'a adamak istiyorum. Şöyle söyleyeyim size. Vodka zamanında çok popülerdi. Hatta hani enerji içeceğiyle bir şeyle karıştırılıp da vesaire falan filan içilen bir üründü. Ama günümüzde yani son 3-4 senedir bütün dünyada işte bu cine doğru merak sarmaya başladı insanlar. Niye? Daha aromatik olduğu için. İşte damıtılırken kullandıkları meyveler ve ana maddesi ardıştır bu arada. Öyle söyleyeyim. Bir ardıç tohumu alıp da yediğinizde veya kokladığınızda cin kokusunu alacaksınızdır. Bunlar insanların daha hoşuna gitmeye başladı. İşte 2 yıl önce babamla yazlıkta otururken bir cin içiyorduk. Baba dedim, sana da ikram edeyim. O da dedi ki benim gençliğimde de popülerdi. Demek ki zaman zaman yer yer dünya üzerinde belli başlı alkoller popüler oluyor. Şarap olabiliyor, viski olabiliyor, vodka olabiliyor, cine gelebiliyor, tekrar dönebiliyor. Sonuçta moda gibi düşünebilirsiniz bir nevi. Yani moda gibi insanların içmeyi tercih ettikleri veya yönlendirmeyle giden şeyler bunlar. Bizim de ülkemiz tabii ki bu modaya ayak uyum sağlayarak bir cin alametidir gidiyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Genellikle yani dünyada hep daim trendi yukarıya giden viskidir. Genellikle viski firmaları belli bir yatırım yaptıkları için ve yani belli bir fıçıda bekleme süresi olduğu için, yani single maltların minimum 3 yıl gibi bir şey düşünürsek, daha önceden parsayı toparlamak adına Avrupa'da birçok ülkede cinler şu anda piyasaya salınıyor. Eğer trend vodka olsaydı vodkalarını salarlardı zaten. Parayı toplamak zorundalar. Ama bunun için de çeşitli deneysel vesaire bir sürü ürünler kullanıyorlar. Yani deneysel derken şöyle söyleyeyim, bir sürü meyve veya herbal dediğimiz, yani hani bu kokuları birçok hoş gelen baharatlar vesaireler kullanılabiliyor. Vodka'da pek bunu algılayamazsınız. Yani hani vodka'nın işte ne bileyim bir meyveyle bir şeyle olduğunu, yani likör bazında gidiyor ama çok farklı ürünler de var. Bunlara da sahip olabilirsiniz. Infused vodkalar var. Bunları sonraki denk geldiği zaman, bir ara içtiğim zaman konuşacağım. Ama onun dışında vodka olarak baktığımızda işte dünyada Ruslarla Polonyalılar genellikle kavga ederler. İlk vodkayı biz yaptık. Yani İrlanda'yla, yani viski de İrlanda'yla İskoçya'nın kavga ettiği gibi diyebiliriz. Ama bu toplumların genel şeyi sonuçta fakirlikten <laughs> bir şeyde, yani fakirliğe katlanmak için akıl sağlıkları pek yerine değilmiş ve hani paraları olmadıkları için güzel şeyleri elde edemedikleri için onun için daha ucuz yollu şeylere gitmiş. Bir sürü şeyi damıtmışlar. Bizim ülkemizde de var. İşte kimi insanlar soruyor işte vodka patates mi? Patates. Yani Türkiye'de pek patates vodkası bulmak kolay değil. Genellikle buğday kullanılıyor ki bu ürünümüz Tigre Blanc diye bir Fransız vodkası. Benim elimdeki 2014 bandrollü. Maalesef Türkiye'ye artık gelişi yok. Demirtaş grubu getirmiş ama satamamış. Puanları da çok yüksek. Genel reytingleri de çok yüksek. Bu 6 kere distile edilmiş bir ürün bu arada. Satamadıkları için belli bir zamandan sonra yeltenmiyorlar getirmeye. Anlaşmaları bitiriyorlar. Getirme kaydını ellerinde tutarak ondan sonra ellerindeki tükettikten sonra bulamıyorsunuz. İşte Türk standardı beyazdır ama bu biraz daha altın renginde, şöyle gördüğünüz üzere altın renginde kaplama bir şey yapılmış. Ha, ben ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. Yani şunu gösterebilirim size. Şu olaydan kurtulmuşlar.
Herhalde Avrupa'ya bile ağır geldi diye tahmin ediyorum şekli itibariyle. Düz bir kapak haline getirmişler artık. <laughs> Ama maalesef biz Türkiye'de bir daha görebileceğimizi pek zannetmiyorum. Vodka'nın çok yukarıya çıkması lazım ki, yani cin gibi popüler olması lazım ki getirsinler vesaire. Bu dediğim gibi buğday vodkası. Onun dışında benim içtiklerim alanında çavdar vodkası, patatesten tabii ki var, mısırdan yapılan vodka var, grappa'dan yapılan vodka var, üzümden yapılan vodka var. Diyeceksiniz ki yani üzümle grappa evet farklıdır. Yani hani şöyle söyleyeyim size, üzümle grappa derken şarapla grappa diyeyim ben size. Şarap üzümün damıtılmasıyla elde edilen bir üründür. Grappa ise işte o Fransızların fakir olduğu zamanlarda Manuel Antoinette'lerin olduğu işte hani ekmek bulamazsan pasta yiyeyim falan filan dediği zamanlarda halk içmek için üzümü değil de bunun çerinden çöpünden damıtarak yaptığı alkolü de grappa deniyor. Ama günümüzde yıllandırılmış ve digestive diye, yani yemek sonrası aperatif olarak açılan böyle popüler bir hale gelmiş ama aslında bildiğiniz insanların yoksulluğundan dolayı çıkan bir ürün kendisi. Neyse, konumuz çok dağılıyor. Dağıtmayalım. Kafamız da güzel. Bu gördüğünüz ürün %100 buğdaydan yapılma ama şirket getiren şirketin de herhalde pazarlama elemanında açıp da normal bir resmi sitesine bakmadıkları için aslında Türkiye'ye ilk gelen gluten free vodka. Bunda işte Stolichnaya öne çıktı. Onu da artık getirmiyorlar. Kavakdere firması getirdi onu da. Onlar bir gluten ilk free vodka diyor ama hayır. İlk gelen gluten free vodka Tigre Blanc'tır. Bu da 2014 bandrollü. Yaklaşık 6-7 sene evvelden olan bir vodkadır. Ama tutulmadığı için 2-3 yıl sonra ellerinden çıkartma ihtiyacı duydular. Bunun 6 kere distile edilmiş bir yanı var. Bu biraz daha yumuşak, pürüzsüz diye tabir ettiğimiz, bir şeyin karıştırılmadan içilip sadece on the rocks'a sadece buz ve vodka olarak içtiğinizde Keyfini alabileceğiniz bir ürün. Neye benziyor? Bazıları mesela soruyor işte Polonya vodkası vardı, içinde bir ot vardı. Evet, bizon grass'tır içinde. Bizonların çok sevdiği bir ottur. Bu nahoş bir tat verir. Zubrovka'dır en önemlisi. Türkiye'de Zubrovka artık var. Yaklaşık 6-7 yıl önce, 6-7 ay önce geldi pardon. Ama şöyle bir şey var. Maalesef en kötüsünü getirdiler. %37,5 alkollü. İşte o da vergiden daha düşük olması için. İşte 6 kere şey 6 3 kere distile olan bir ürünü getirdiler. Bu ürün içilmez. Ama ben bir 6 kere distile olan ürünü içtim. Onu da 10 raksa içiyorsunuz. O kadar nahoş, o kadar güzel ki tadı var ki aradaki o bizon otunun verdiği ot tatlarını da alabiliyorsunuz. Ayrıyetten damıtıldığı ürünün o tatlılığını da alabiliyorsunuz. Mesela Çavdar vodkası daha tatlıdır. Zaten hani Çavdar viskileri de daha tatlıdır zaten. Hani Amerikan viskileri olduğu, işte Amerika'da daha çok yapıldığı vesaire için. Çavdar biraz daha tatlılık katıyor işe. Buğdayı tabii ne kadar pürüzsüz bir şekilde distile ederseniz işin rengi çok daha fazla değişiyor. Yani suya doğru dönüyor tadı. Ha bunlar da böyle içki mi olur da diyebilirsiniz ama şöyle bir şey var. Bunlardan tadım yaptığınızda, tat aldığınızda size hem rahat içme hem de damağınızı geliştirebilirseniz içindeki o buğdayı veya o çok hafif de olsa herbal alabiliyorsunuz. Tabii ki bunlarda bir bitiş beklememiz lazım. Yani bir vodka'da bitiş beklemek biraz zordur. Belki infused vodka vardı ama çok kısadır tabii ki. Onun dışında çok fazla bitiş beklemek lazım. Ben biraz içmiştim ama sizin için bir yudum daha içeyim. Bu arada yani klasik Amerikan vari tumbler dediğimiz viski bardağını koydum. Onu da söyleyeyim. Yani vodka'nın bardağı bu değildir. İstediğiniz bardakta içebilirsiniz. Pürüzsüz vodka kadar güzel bir şey yoktur. İnsanların en çok vodka ile anısı oluyor. Kafalarını, başlarını böyle yarıyorlar. Çünkü hani eskiden benim jenerasyonumda en kolay ulaşabileceğiniz en ucuz şey vodkaydı ve hep başlarına bunlardan geliyor. Onun için vodkaya tövbe ediyorlar ama vodka öyle bir şey değildir. İyi vodka, iyi içki daha doğrusu sabahını hiçbir zaman size bir sıkıntı yaratmaz. Bunun dışında Mısır'dan %100 gluten free olan bir ürün var Türkiye'de şimdi. Ee, Amerikan ürünü, 6 kere liste edilmiş o da. Atco'nun getirdiği bir ürün. Ama bildiğiniz Türk vodkası kokuyor. İçimi çok rahat ama kokusu bana göre çok berbat. Yani ama çok pürüzsüz, çok sakin bir vodkadır. Onun dışında işte Grappa'dan bahsettik. Türkiye'de var mı? Evet. Ice Spirit diye bir vodka geldi. Hala bende 2-3 tane mevcut. İtalyan vodkası. Şişesi zaten zeytinyağı şişesi gibi. Çok ilginç. Çok fazla bir filtrasyon yapmadıkları için hafif bir şarap tortusu gibi diyeyim, demeyeyim, sim tortusu gibi sallayınca şişe böyle renkleniyor. Fena hale geliyor. Mısır vodkasını söyledik. Çavdar vodkası Sobieski Estate geldi Türkiye. Maalesef o da gelmiyor artık. Son kalan partiyi ben almıştım. Onu da standart vodkaları kullanmak için. Normalde öyle bir ürün değil. Standartta kullanılacak bir ürün değil ama hani bu tip ürünleri seviyorum. Bu tip ürünler de kokteyller birkaç adım daha öteye gidebildiği için bunu tercih ettim. İşte kimisi diyor ki Beluga çok güzel vodkadır. Bunlar biraz pazarlama ürünleri. Öyle söyleyeyim size. Balık çok güzel pazarlanabiliyor. Bunu da çok güzel bir şekil şemal yaptığınızda da pahalıya satabiliyorsunuz ama şu anda revaçta olmadığı için Türkiye'de çok güzel vodkalar var ama insanlar bunu fark edemiyor. Tabii insanların bildiği Absolut, Smirnoff. Bunları bu arada Smirnoff'ta Absolut'u veya daha düşüğe gidelim GBS'i veya bir tık yukarıya gelelim. Ne gibi? Russian Standard gibi. Bunları On the Rocks'a içmeniz biraz zor. Tabii ki Russian Standard'ın da standartları var. Yani standardı Gold'u ve Gold'unu kaldırdılar artık. Platinum var. Platinum'u On the Rocks'a içebilirsiniz. Kaldırdılar derken dünyadan kaldırmadılar. Bizim ülkemizde satılmadığı için getirmiyorlar. Olay bu. Dediğim gibi insanların vodka ile genellikle kötü anıları olduğu için vodkayı pek tercih etmemeye çalışıyorlar ama iyi vodka, emin olun ki, yani benim tercihime göre iyi vodka iyi cinden daha iyidir. Cinin daha aromatikliği var ama ben o aromatikliği romda veya viskide almak istiyorum. Vodka'da daha smooth ve net şeylerle gitmek istiyorum. Yani hani ben bunu alınca yarım şişe içebileyim ya. Rahat rahat içebileyim. İşte filmi seyredebileyim vesaire yapabileyim. Bu arada kusura bakmayın, bugün ev modu olduğu için bu haldeyim. Ve çok sıkılmış durumdayım. İnşallah kısa zamanda mekanlarımız açılacak. Açıldığın zaman da <laughs> biz de çalışmış olabileceğiz. Bu arada şunu söyleyeyim size. Vodka buzla mı içilir? Hani insanların söylediği buzluğa yatırın, buzluktan sonra şat olarak için. Bence bu doğru değil. Şöyle de diyebilirim. Normal mesleğim İnşaat mühendisliği, Rusya tarafında da bir çalışma imkanım olmuştu. Orada servis ettikleri şat bardağında vodka ve yanında da bir bardak meyve suyu veya domates suyu. Bundan bir şat vuruyorsunuz ve ağzınızı ondan sonra bir yudum olarak temizliyorsunuz. Bu şekilde ilerliyor. İşte öyle difrizden çıkartarak size verilmiyor. Bu arada difrize eğer bir vodkayı atarsanız, siz çok bilen arkadaşlara da söylemek istiyorum. Çünkü insanlar işte difrizden çıkarttım mı, oradan içilir mi gibilerinden iş yerinde şeyler yapıyorlar. Siz kötü bir vodkayı da difrize attığınız zaman, eksi 18'e girdiği zaman o ürün zaten çivi gibi olduğundan onun kötülüğünü anlayamazsınız. Ancak sabah anlayabiliyorsunuz. Rahat rahat içiliyor. Sabah hem midenizi bozar hem kafanızı başınızı bozar. Biraz şey yapar. İyi ürün. On Drugs'ta içebileceğiniz bir üründür. Öyle söyleyeyim size. Bu cin için de geçerlidir bu arada. Cin de öyle toniği bir anda karıştırılıp da içilmez yani. Cine sapık gibi buz atarsınız. Sapık gibi buz attıktan sonra onun aromasını alırsınız. Zaten aromatik bir cinse sek içersiniz. Direkt düz bir cin içiyorsanız evet, aromalandırmak için bir tonik kullanabilirsiniz. Aromalı tonikler kullanabilirsiniz vesaire kullanabilirsiniz. Bu arada eski barmenler genellikle cin tonik yerine vodka tonik içer. Onu da söyleyeyim size. Ben çok eski bir barmen değilim. Yani bu mesleğe yaklaşık 10 yıldır, 11. yılımı dolduruyorum, yapıyorum. Ama şunu söyleyeyim, çok eskilerden bildiğim abilerim de genellikle cin tercih etmezler. Hani cin çarpmış derler ya, sabahına böyle oluyorsunuz genellikle. Bu arada bir yudum daha alayım. Alma ihtiyacı duydum. Boğazım kurumaya başladı o kadar konuştuğum için. Neyse. Bu seferki videomuzda daha efendi olmaya çalıştım. Kafam geçen kadar iyi değildi ama ev modu olduğu için böyle. Siz arkadaşlara şunu söyleyeyim. İstediğiniz şeyi içebilirsiniz.
İstediğiniz gibi içebilirsiniz. Ama iyi bir ürün içiyorsanız lütfen bir saygısızlık demeyelim de ilk başta en azından bir hak verelim kendisine, bir şans tanıyalım. Mümkünse bir şat bardağını koyalım, içelim, tadalım. Nedir, edebilir mi? Bunu karşılaştırmak için standart bir ürünü de içebilirsiniz. Ve bunu size katacağınız damağınızı geliştirme çok büyük etmenler olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler efendim. Afiyetler olsun. Kusura bakmayın, evde kaydettiğim için böyle kapatmak zorundayım.